Evet dostlarım, bugün de Kumköy'de, yani Kilyos'un Kumköy'ündeyiz. Karadeniz'de küçük bir köy. Burası daha çok balıkçılığıyla ve derme çatma restoranlarıyla meşhur. bin dokuz yüz altmış yıllarından beri bir çivi çakılmamış. Öyle gözüküyor. Şu otelde bir, bir film çekilmiş. O günden beri de hiç herhangi bir tadilata uğramamış. Ama bayağı bir rüzgarlı. Karadeniz'in enteresan rüzgarıyla boğuşuyoruz. Birazdan şu ufak tekneye binip balığa çıkacağız. Bakalım neler yakalayacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, burası da yine Karadeniz'imizde Kısırkaya köyü. Burası görmüş olduğunuz gibi muazzam bir kumsala sahip. Bayağı da uzun. Beleş beach isteyenler için gayet mantıklı bir yer. Sarıyer yönünden Zekeriya köyün içlerinden geçerek bu küçük Kısır köyümüze ulaşabiliyoruz. Mayıs ayında olduğumuz için denize ben çok girmek istemem ama yüzen bir sürü vatandaş var. Görüyorsunuz. Buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi üç yüz altmış beş gün rüzgarın olması. O yüzden de buraya sörf yapmaya gelenler oluyormuş. Öyle bir bilgi aldık. Ayrıca parasailing'de de gayet başarılı bir yermiş burası. Vaktiniz olduğu zaman gelip görebileceğiniz İstanbul içerisindeki cennetlerden bir yer. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi bunlar da İstanbul'un son mandaları diyebiliriz. Bu hayvanlar burada özgürce yaşıyorlar. Bu köyün şu görmüş olduğunuz yamaçlarında bile mandalar mevcut. Başlarında bir çoban yok. Çok garip. Burada otlayıp, serinleyip akşam da şu ilerideki köye doğru gidiyormuş bu hayvanlar. Enteresan. Bundan sonra manda kafa lafı benim için bitmiştir.
Mandanın kafası gayet yerinde. Bakın şurada da biraz önce demiş olduğum gibi parasailing yapan, yani rüzgar paraşütü yapan arkadaşlar var. Birazdan havalanacaklar. İnşallah mandanın üzerine doğru inmezler. Yoksa ayvayı yerler. Öğrendiğim bir şey de mandanın çok saldırgan olduğuymuş. Yaklaşınca kovalayabiliyormuş. O yüzden daha fazla tehlikeye girmemek için çekimimizi burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere.